da o sende dizicilerim Nefesiz bakım yaşsınız Bugün sizinle puzzle oyununun İkinci bölümüne çekil He Dostlar siz de kanalımıza abone olmayı Yatan çakmayın Bu da bir tane siz bizi çok sevindirirsiniz Dostlar 10 like gelsin 10 like 10 like ha 10 like Hakikaten olur öyle bir zevk olmayı. Aha yine mi zevk? Hele. Hmm. Ben onlar güvenirim. Siz de bize güvenin. Onlar kelim. On. Koy yavaş yavaş düzüm burada. Evet düştü. Diyor <laughs> da. Tamam. Ha tamam. Diyar puzzle'ımızın gə. Ha, hazırlığımız, hamısı yerə düşüb. Baxın. Başlayıq. Ə, başlayıq. 1-ci dən var. Qaldı. Ondan sonra mən hazırlıq şeyəcəm. Hı. Hmm. Ne sef oldu gözü e. Ne? Ne sef <laughs> Tam bir mallı halbı vallahi. Bir o ay kursa gelsin. Salam. Ne? Ay kösü kösü gelsin. Gedik salam. Kesin onu dibi salam versene. Sakkalı it kuyruğu, futları fut Oldu. Ma Mah bilmem de. Ağzından çıkıp. Uuu, onu. O iki de gol Ha iki de gol maşallah. Biraz tez al, tez al, tez al, tez al. Ha süper. Tarda. Süper. Geçer. Şimdi. Al Bir de gel. Şimdi ben bunları aşırı Bir de gel. Şimdi bunları aşırı Bak her telefonun var Ha? Telefon. Telefon? Telefonu. Hı. Telefonun ee, şeyde kaldı. Ne Sizde kaldı. Şimdi başlayalım. Bakın. Boş bu da. Ben böyle taks koydum da. Başlayayım. Ha, pazarları buraya koyayım. Bak koyayım. Onlar üç, onlar geri say. 10, 9, 8. O 10 saniye taraf Yok hiç. Onlar geri say ne güzeldi. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Hoşçakalın. Az kaldı, düzeldi. Bunlar da biraz kaybedeyim. Ne çareyle? Taftım bu. Hıh. Dördü kaldı. Az kaldı düzeltmeye. Dört. Bunu edirəm. Çatdı. Tardı. Siyah. Dostlar baxın. Qurtardım. 3 dəqiqə olub. U, 5 dəqiqə olub falan. 6 dəqiqə ol değil. Dostlar videomuzun sonuna geldi. Altın Aslında like atıp abone olmayı ve Sağ olun.